Nasıl kesilir? Elbette merhametle kesilir. Kesilecek olan hayvanlar. Gözleri kapatılır. Elleri, ayakları üç ayağa bağlanır. Sadece arka sağ ayağı serbest bırakılır. Kurbanın gözü önünde bıçak bilenmez. Kurban kan görmesin, kesileceğini hissetmesin diye sevilerek, güzel muamele edilerek, gözleri kapatıldıktan sonra sakin bir şekilde yatırılır, kıbleye karşı çevrilir. Ve hiç bekletilmeden tekbir getirilip duası okunduktan sonra Bismillahirrahmanirrahim deyip bir çekişte şah damarıyla nefes borusunu kesilmesi gerekir. Bunun için ehline vermek lazımdır. Acı çekmemesi için. Dediğimiz gibi bakın ibadet ediyoruz. Katillik değil. Sohbetin başını kaçıranlar meseleyi yanlış anlamasın. Yapmış olduğumuz büyük bir ibadet. Atamız İbrahim Aleyhisselam vasıtasıyla Cenab-ı Allah bize bu ibadeti yaptırdı. Ve bütün insanlığın kurbanını, insan kurban etmeyi bütün dinlerde yasakladı. Çünkü insanlar vahşiydi. İbadet yaparken de o zaman ehline yaptırmak lazım. Eziyet çektirmemek, acı çektirmemek lazım. Kasaplar acele ediyor. Boynunu kırıyor. Veya iliğine, biraz sonra burada da kesecekler, ona göre dikkat edecekler. İliğine hemen bastırıyor. İliğini kestiği zaman zaten içerisinde hayvan bir daha tepişmiyor, öyle kalıyor. Hayır. Kurbanda zaten İslam'ı usullerde asıl olan hayvanın tepilmesi ve tamamen kanın vücuttan boşalmasıdır. Öbür türlü hayvan kas katı kesilir, kan da vücudunda kalır. Mezbahada böyle yaparlar. Ondan sonra iki günde buzdolabı, bir günde buzdolabında asarlar işte çeksin diye. Ondan sonra insanlara getirirler, yerler. İnsanlar ciddi bir şekilde vahşi olmuşlar, farkında değiller. Ne yediklerini, ne giydiklerini. Ondan sonra ne oldu bana böyle diyorlar. Ya sen yediğine dikkat etmezsen, giydiğine dikkat etmezsen sana bunlar tesir eder. Zulümle kesilmiş olan bir hayvanın etini yediğin zaman o sana protein olacak, kana karışacak. Miden onu öğütecek, karaciğerin onu ayıracak. Sana o güç verecek. Verdiği güç de seni de aynen hain yapacak. Vahşi yapacak seni. Sinirli, gazaplı edecek seni. Huzur içerisinde değil. Niye şimdi? Gene bakın belalar gavurdan geldiği gibi yine gavurların tespitlerine göre şimdi tavuklara bile müzik dinletiyorlarmış. İneklere müzik dinletiyorlarmış. Daha fazla süt veriyormuş, daha sakin oluyormuş. Stres olmuyormuş. Ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zaten bunları söyleyip duruyor. İslam dini uzaktan anlatıp duruyor.
Muamelatını doğru yaparsan onların hiçbirine zaten ihtiyaç kalmayacak. Kıbleye karşı yatırdık, üç ayağını bağladık, arka sağ ayağı boş bırakılır diyor. Oradakiler çömelirler, tekbir getirirler, ayet-i kerimeyi okurlar. Ondan sonra Bismillah Allahu Ekber derler. Keserken çoğunuz vekalet vereceğiniz için vekalet verenler kasabın yanındaysa onlar da aynen tekbir getirmeli. Onlar da bir elini koyunun üstüne koymalı. Kasap kalksa dese ki ben Bismillah Allahu Ekber demedim veyahut da inadına senin gibi niyet etmedim dese senin kurban boşa gider. Oturur ağlarsın. Ha bir şey demiyor, ayrı mesele. Bir de ülkemizde en önemli şeylerden bir tanesi, bakın önce şurasını bitireyim de, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte buyuruyor, kurbanınızı kestikten sonra da hemen diyor iki rekat namazınızı kılın. Şükür secdenizi yapın. O çok önemlidir. Her kim ki kurbanı kestiğinde, kestiği bıçağı elinden bıraktıktan sonra iki rekat namaz kılarsa Allahu Teala bu iki rekat namazı kılan kimseye dilediği her şeyi verir. Ne isterse istesin Allahu Teala ona verir diye ikram eder. Kanın yere damladığı zamanki, yani kesilen yapmış olduğumuz ibadette büyük bir hikmet var. Kurbanlık hayvanı boğazlarken, ülkemizde bu çok var zaten. Hemen keser kesmez kasap parçalarken bu kasap hakkıdır diyor. Bir parça et alıyor. Veya derisini alıyor. Mekruhtur. Harama yakın mekruhtur. Ülkemizde değeri ne kadarsa ücretini vermen lazım ama bu şekilde et veremezsin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte bakın ne buyuruyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'yi çağırıyor. Diyor ki Hazreti Ali Efendimiz anlatıyor bunu. Peygamber Efendimiz kendi kurbanı kesilirken bana başında bulunmamı emrederdi. Başında bulun. Hani eğer kendisi yoksa, kendisi kesmiyorsa vekalet verirken etini, derisini, çulunu, üzerinde bulunan bütün eşyayı hepsini tasadduk et. Sadaka olarak ver derdi. Kasaba ücret olarak kurbana ait hiçbir şeyini verme. Kasaba ücret olarak ayrıca sen hediye verecekmişsin, o caiz olur. Ama ya sen benim kurbanı kestin, bu kadar eziyet çektin, işte bu senin olsun, bir kol senin olsun. Hayır, o olmaz. Biz kurban kesen kimseye kendi cebimizden bir şeyler verirdik diyor Hazreti Ali Efendimiz. Yani bir ibadet yapıyoruz. Yapacağımız ibadeti düzgün yapmaya, güzel bir şekilde yapmaya dikkat edelim inşallah. Mesele daha uzun gidiyor ama vakit yaklaştı. İnşallah şimdi bayram namazı kılacağız. Önce namazımızı, ondan sonra hutbemizi okuyup arkasından oturup duamızı edeceğiz. Dediğimiz gibi sünnet olan bir an önce herkes kahvaltısını yapmadan hayvanını kesmesi. Ondan sonra kestiği hayvanın etiyle Giymesi, daha sonra bayramlaşmaya gitmesi sırasıyla sünnet olan. Evet. Niyet ettik Allah rızası için Kurban Bayramı namazını kılmaya diyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettik Allah rızası için Kurban Bayram namazını kılmaya. Uyduk hazır olan imama diyoruz. Önce namazı kılacağız şimdi. Ondan sonra imama uyuyoruz, tekbir getiriyoruz. 9 tekbirle kılınacaktır bayram namazı. Senede iki defa olduğu için çoğusu unuturlar. Kısaca şöyle söyleyelim. Tekbirler. Birinci rekatta kıraattan önce, ikinci rekatta kıraattan sonradır. Kafanız karışmasın diye kısaca anlatayım. Birinci rekatta Allahu Ekber dedik. Sübhaneke'yi okuduk içimizden. Ondan sonra İmam Efendi Allahu Ekber, elleri sallar. Allahu Ekber, iki, elleri sallar. Allahu Ekber, üç, elleri sallar. Allahu Ekber bağlar. Fatiha'yı okur, Zamm-ı Sure'yi okur. Rükû yapar, secde yapar. Ondan sonra ikinci rekata kalkar. İkinci rekata kalktığında önce Fatiha'yı okur. Zamm-ı Sure'yi okur. Zamm-ı Suresi'nden sonra Allahu Ekber, elleri salar bir. Allahu Ekber, elleri salar iki. Allahu Ekber, elleri saldı üç. Allahu Ekber, rüküye iner. Secdemizi yapar. Normal namaz, selam verir, biter. Tekbirler getirilir. Tekbir getirilirken İmam Efendi hutbeye çıkar. Hutbeden sonrası zaten kolaydır. Hutbe